Amiens toplu Saint Etienne topsuz oyun kurgusu birinci bölge Saint Etienne ön alanda tersteki beki boş bırakıp geride artı bir baskı yapıyor. İkinci bölge Amiens Saint Etienne kanatları stopere çıkınca sayısal üstünlüklerini kullanıp topu beklerine oynuyor ve topu ileri taşıyor. Saint Etienne dört üç üç savunuyor. Amiens topsuz Saint Etienne toplu oyun kurgusu birinci bölge Saint Etienne out kullanırken iki dört dört dizilip ileri uzun vurdu. İkinci bölge Amiens dört dört iki savunuyor. Saint Etienne sağ kanadı içe giriyor ve sağ iç oyuncusu genişlik veriyor, sol içte iç koridora girince iki üç beş oluşturulmuş oluyor. Fakat merkezden top çıkartılırken sağ iç oyuncusu merkezde kalabiliyor ve zaman zaman sağda genişlik sıkıntısı oluşuyor. Merkezden top çıkartılamayıp Amiens baskı yapmaya başlayınca sağ iç merkezde kalmaya ve genişliği sağ bek vermeye başladı. Saint Etienne Stasini kenarlara deplas edip kanat oyuncularını onun açtığı alanlara sokuyor. Üçüncü bölge Amiens merkez ikilisini iyice stoperlere yaklaştırarak alanı daraltıyor ve rakibi kenarlara yönlendirip ortalarda da kalabalık sağlıyor. Soldan Davitashvili topu alınca sol bek iç koridora koşu atıyor ve topu içeri çeviriyor.